Yani siber güvenlik alanında hangi mesleklerden kişiler yer almalı?
Şöyle, siber güvenlik alanı aslında çok boyutlu bir süreç. O yüzden özellikle herkesin de bildiği gibi mühendisler, IT ekibindeki kişilerin olması bu noktada çok önemli. Ama aynı zamanda bir veri ihlali yaşandığında, bir siber saldırı yaşandığında bir suç oluşup oluşmadığı, bir bilişim suçunun oluşup oluşmadığının tespiti, bir KVKK veri ihlalinin yaşanıp yaşanmadığının tespiti için bir hukukçunun olmasının da önemli olduğunu düşünüyorum ben. Bu noktada bir hukukçu olarak da aslında bizim farkındalığımızın da çok yüksek olması gerektiğini düşündüğüm için bu İSEF etkinliğine katıldım. Yine mühendislerle birlikte hukukçuların bu noktada entegre çalışmaları gerektiklerini ve birbirlerini desteklemeleri gerektiğini düşünüyorum.
Peki yani sizin gibi mesela hukuk alanından mezun gençlere neler, neler önerirsiniz? Yani siber güvenlik alanında kendilerini yetiştirmeleri açısından?
Şöyle, siber güvenlik aslında çok boyutlu bir alan ve aslında teknik de bir alan ama birden fazla boyutu olduğu için özellikle kişisel veriler alanında bir veri ihlali yaşandığında nasıl bir süreç takip edilmesi gerektiği, siber güvenlik alanındaki mevzuatlar, loglama sistemleri, 5651 gibi çalıştıkları müvekkillerin sistemlerini aslında iyice öğrenmeleri gerekiyor. Biz hukukçular olarak her ne kadar idari tedbirler alanında bulunsak da teknik tedbirlere de hakim olmamız gerekiyor. Çünkü bir noktada teknik tedbirler eksik olduğunda müvekkillerimizi uyaramazsak siber güvenlik açıklarını tespit edemeyebilirler ve IT ekiplerini bu konuda yönlendirmemiz gerekiyor. Biz bu noktada işte müvekkillerimize gap analizi süreçlerini yürütüyoruz. Yine aynı şekilde ISO 27001, ISO 9001 gibi yetkinliği bulunan kişilerle ortaklaşa çalışıyoruz. Ben yeni meslektaşlarımızın da aslında siber güvenlikte ilerlemek istiyorlarsa bu tarz belgeler ve sertifikasyonları almaları, bu tarz eğitimleri takip etmeleri, BTK'nın bu alanda çok ücretsiz eğitimleri oluyor. Bunları takip etmeleri gerektiğini ve ilgili mevzuatları da mutlaka güncel olarak takip etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Peki son olarak işte sormak istediğim, yani genel olarak biz siber güvenlik deyince de siber güvenlik deyince insanlar daha çok kurum bazında bunu düşünüyor. Yani işte kurumlar ne yapar, işte kurumlar nasıl tedbirler alıyor. Peki bireyler olarak yani biz işte sosyal medya kullanıyoruz, işte pek çok alanda aslında bugün bizim bir kimliğimiz var sanal dünyada. Ve hackerlarla her an her yerde bilgi güvenliği sorunlarıyla biz vatandaşlar da karşılaşıyoruz. Peki bu durumlarda kısaca yani insanlar hukuki olarak hakkını araması açısından neler yapabilir ya da ilk yapması gereken şey nedir?
Şöyle, aslında siber güvenlik dediğinizde evet aslında hep kurumsal olarak düşünüyoruz ama çok ciddi bir bireysel boyutu da var bunun. Siber güvenlik tehdidiyle bireyler karşı karşıya kaldığında ilk yapılan hamle endişeye kapılmak ve paniğe kapılmak oluyor. Örneğin işte phishing dediğimiz bu oltalama e-postalarında kişilerin bu e-postalara düşmesinin sebebi panik olmaları. İşte Instagram adresim çalınıyor mu, banka hesabıma girdiler mi diyerek o linklere tıklıyoruz. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysak yapmamız gereken ilk şey panik olmayı bırakmak. Çünkü eğer böyle bir durum söz konusuysa yetkili ekipler bizimle iletişime geçeceklerdir. Mutlaka işte gelen e-postayı kontrol etmemiz gerekir. Böyle bir veri ihlalinin olduğunu düşünüyorsak Yetkili kişilere bildirmemiz gerekir. Bir an önce işte adli bilişim uzmanları olabilir, işte bu alanda siber suçlarla iletişime geçmemiz, bir bilişim suçu oluşup oluşmadığını tespit için bir avukattan danışmanlık hizmeti almamız doğru olacaktır. Çünkü ne kadar verimizin ihlal edildiğini bu noktada bilmiyoruz. İşte USOM'un, BTK'nın sitelerini takip ederek aslında veri ihlallerinin nerede yaşandığını, yine KVKK'nın da bunları takip edebiliriz. Bence en önemlisi bireysel farkındalığımızı arttırmış olmamız ve paniğe kapılmadan süreci yönetebiliyor olmamız bireysel anlamda.